Murat, Türkiye'nin en büyük nehri hangi nehri?
Tortum Çayı.
Tortum Çayı. Bravo. Mehmet abi sana soruyorum. Türkiye'nin en büyük gölü hangi göl?
Deniz.
Deniz. Peki. Murat Bey sana soruyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti neresi?
Ankara.
Ankara. Mehmet abi sana soruyorum. Türkiye'nin en büyük şehri hangi şehir?
Eskişehir.
Eskişehir. Bravo. Peki sana soruyorum Murat. Erzurum hangi bölgededir?
Bölge eğitim.
Bölge eğitimdedir. Güzel. Sana soruyorum. Hasankale mi büyüktür, Moskova mı?
Hasankale.
Hasankale. Bravo. Bravo. Murat'a soruyorum. Peki Murat, Erzurum'un belediye başkanının adı nedir?
Hasan Çakma.